Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bu arada video yapmayı bayağı oldu biliyorum. Video atmak istemiyorum. O yüzden video atmıyorum yani. Şimdi sizlerle birlikte Roblox'ta oyunlar oynayacağız. İlk önce GTA 5 ile başlayalım ama ona en son başladı GTA 5 arkadaşlar. İlk önce böyle bir Rıdvan'la oynadığımız bir oyun var. Oyunda da. Dur bakalım. Bir şey yapayım. Ne? Şey yok mu? Açayım şunu. Evet. Böyle. Şimdi size arabalarımı göstereceğim. Böyle arabalarım var arkadaşlar. Birincisi bu. Böyle ATV. Dur in in. Böyle güzel bir ATV. Çok güzel. Yeşile boyattım ben bu ATV'yi. Sonra böyle bir araba var. Dur bundan da bir ineyim. Kendisi otomatik olarak giriyor yani araba spawnladığımızda. Böyle güzel bir araba. Sonra bike. Böyle bir arabam var. Çok güzel bir araba. Sonra şöyle bir araba var. Sonra göstermedim bir araba da var. O da böyle. Bunu ben siyah boyattım çünkü çok yakışıklı, yani çok karizmatik bir şey. Şimdi arkadaşlar motor yerine gidip motorların fiyatına bakacağım. Burası motor yeri. Böyle arabayı park ediyor. Hadi. Tamam. Arabayı park ettik. Bu ATV 44. Bu 75 bin istiyor.
Bu motoru alabilirim, ben bunu beğendim. Güzel motor. O yüzden yarışlara gidip 75 bin yapmam lazım. O zaman arkadaşlar ben bir yarışlara katılacağım. Ama tabii ki en hızlı arabamla. Aralarındaki en hızlı araba şu anda bu. Şimdi yarış yerine gidelim, yarış pistine. Uy, nasıl oldu ama? Hadi bakalım. Çocuk gücü masraflı mekanı. Şu tarafta. Biraz da kestirme yapayım. Dışarıdan bu arada sesler geliyor. Evet. Yarışa katılmak istiyorum. Yok. Hiç kimse. Ama şurada biri var. Dur bakayım, ben de onun yanına gideyim. Gel yarışak. Fazla. Bir de arabanın üstü açık. Aha, vallahi başlıyor. Galiba bu en zor mod. Arada bir nitro. Tamam, nitro. Çok da hızlı değilmiş ya. En zor mod. Bak bak bak. Nitro. Gerçekten nitro basam bakayım bana açar. Oy, nasıl geçti lan? Kaçıncıyım acaba? Adamı geçtim. Adamı ben şu an hızlı geçtim bu arada. O tarafa nasıl? Allah, yanlış tarafa gidiyorum. Başarabilirim. İnşallah. Adam geçti beni. Evet.
Adamı böyle kaçıyor. Bu arada müzik çok güzel. İnşallah seni ya onu almayı unutmaz. Çok geride kaldım ya. Neyse. Kaç süre kazandım? İkinci olmuşum. İyi güzel. 32. Başla. Adamdan geçtik mi? Tamam, yarışıyor musun? Tamam, bu yarışmanın sıkıldı. Mesela kendi kazanalım. Değil mi? Evet. Bu bayağı uzun ya. Güzel de zaten bilmiyorum. Ya da ben bir reset çekeyim. Dur, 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 dur. Oy. Reset çektim arkadaşlar. Adamın arabasını çalacağım. Al lan beni. Ne? Adam gitti. Benim şimdi GTA'ya da gitmeyelim. Şimdi farklı bir oyuna girelim. Bakalım hangi oyuna girecekse. Arkadaşlar geldim. Bu video 15 dakika olacak. Şu an 8. dakikada, 15. dakikada kapatacağım videoyu. Yani 15. dakikaya kadar da GTA 5 olacak. Tamam. Oyun bir kendine gelmedi arkadaşlar. Tarıyor bakın.
Çok yaşa. Teslim ol. Teslim ol. Lan. Git. İyi olmaz oldu. Herkes tarıyorum onu. Abo! Şurada biri vardı. Üste çıkmışlar mı? Hayır. Bir yerde biri vardı ama. O arabada o adam olabilir. Buradan bir yerden sesler geliyor. Oy. Sev. Oy, ne koydu ama adam. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar çok fena çatışma çıktı GTA 5'te. Adam yukarıya çıkıyor. Öl lan. Şerefsiz. Şunda bir koruması geçsin. Adamın benim mi onun koruması, adamın mı acaba? Ay, beni öldürebilirler. Benim korumam geçik çünkü. Orada birisinin koruması geçse direkt patron. Sıcak. Oh, uy. Oh, uy. Ay, ne oluyor? Lan, oğlum lan. Görüyorum ben öyle. Charger. Charger. Lan, al. Nerede? Şuradan. Bana tarıyor. Beni tarıyor kız. Öl lan. Öldürdü beni. Şu an 11. dakikada 4 dakika sonra bitecek. Evet. Adam da var ya. İyice direndi ha. Lan, kız bıçakla geliyor. Lan, lan. Fake atıyor. Fake atıyor bana. Lan bana niye takıyor, ne kadar kişi var. Gerizekalı. Ben uzaklara kaçacağım. Şuradan sıkacağım adamları.
Şerefsiz git. Dur gitme. Orayı ben bir tarayayım. Adamlara vuruyorum da. Dur adam beni görmesin. Burada bir sürü araba. Buraya biri geliyor mu? Hayır. Hadi. Değiştir şu mermiyi. GTA 5 sokaklarında büyük çatışma çıktı arkadaşlar. Çatışma. Ben eğileyim ne olur ne olmaz. Kim vuruyor? Kim nerelerden sıkıyor? Ama biri sıkıyor. Bak gizlice geldim buraya. Buraya gelelim. Aa, mermim bitmiş. Ulan. Burada sıkıyorlar. Şimdi benim buradan sıktığımı anlayacak ya. Anlayacak. Bundan bir yerden sıkıyor. Şarjörü de değiştirdim. Zaten son bir şarjörüm kalmış. Daha da değiştiremiyorum. Daha kullanamayacağım yani sıra. Adamlar var. Da şarjör değiştiremiyorum. Olmazsa bıçakla gidip saldıracağım zaten. Oy. Bu oy. Yani yiyeceğim gibi. Biri beni gördü mü? Gördüyse var ya. Yani.
Arabaya sıktım. Araba kastı. Abi diyorum ben. Oy, adamlar orada. Buldum mu? Hayır. Lan. Gelmeyin lan. Tamam, şu öldü. Ona vurabildim. Oy, ona da vurdum. Ama ölmedi. Charger yerine yerine yerine. Önümden Lamborghini geçti geçti. Uy. Evet, ben bu oyunda çok gelişmiş arkadaşlar. Ha? Bir sıkarlarsa nane yedim zaten. Hı. Burada biri var. Ne oluyor lan orada? Öyle beni fark etmiyor. Mermi yiyeceğim artık. Bakayım. 10, 17. Hı. Şimdi arkadaşlar direkt rastgele sıkacağım yani. Ondan. Oy. Birisi geldi harbiden. Son yarım mermi. Zaten bu da tam yarım mermiyi dolduruyor. O zaman şimdi bitiyor. Bitti. Son mermi daha kaldı sadece.
Hadi be. Şimdi İstanbul. Koş. Çık lan arabadan. Çık. Lan arabada öldürdüm he ben bu adamı. Şu arabaya binebiliyor muyum? İyi, arabaya bindim. Yürü git. Sen yürü git. Ah. Böyle çok güvenli. Ne? Sen beni nasıl attın? Adamı hasta etme. Adamı korkuttum. Çık. Sürücü koltuğuna geç. Bak. Ben kaçıyorum buralardan, gidiyorum. Yeter artık. Arkadaşlar, bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Zili açarsanız video attığımdan daha şey yani anında haber alırsınız. Sizi seviyorum ve bay bay. Öl. Bye bye.